Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Alya ve bugün Kayra yok. Bugün sizlerle Minecraft videosu çekeceğiz ama tabii ki arkadaşlar hayatta kalma, ben yaratıcı da oynuyorum çünkü. Şimdi arazinin oluşturmasını bekliyoruz arkadaşlar. Çok kötü bir olay yaşandı. Yaratıcı dünyamda ben panda buldum ve o panda buldum. Sonra onu getirmeye çalışırken Kayra yanlışlıkla pandayı vurdu vurdu ve panda öldü. Arazimiz yükleniyor. Ben dışarı çıkmak istemiyorum çünkü az önce gördüm. Arkadaşlar bu kendi şeyim. Bakın. Şu elmas kılıcı sadece şeyden aldım ben. Neyden? Yaratıcıdan aldım. Diğerlerinin hepsi arkadaşlar kendimden. Yani kendim yaptım, anladınız mı? Hatta bakayım inventerime. Varmış. Ben tavuğu pişirip yesem mi? Aynen yiyeceğim de ocağım. Ocak yok arkadaşlar. Taş toplamam gerek. Zehirlendim. Bu ne etiydi? Yalnız ekmek bitiyor. Babacım yesene şunu. Arkadaşlar zehirlendim. Zehirlendim yani şu tavuk etinden ne olacak ki? Benim bildiğim oluyordu. Arkadaşlar. Ye ye. Evet. Acilen taş kazmam gerekiyor. Yoksa belli olmaz. Arkadaşlar çok iyi oynamamı beklemeyin. Bu benim en güzel oynayış halim yani.
Barınağı falan hep ben kendim yaptım. Ama arkadaşlar şöyle bir sorun var. Evimin yakınlarında creeper. Bir de arkadaşlar şuraya geçeceğim. Şurada çiçek bahçem var biliyorsunuz. Yalnız creeper. Creeper. Patlayabilirsin orada ama evime, bahçeme zarar verme. Yoksa patlarsın. Yalnız ben taş elde ettim. Creeper patladığın için sağ ol, taş aldım çünkü. Kaç? Gerçekten bir tane mi aldım taş? O da kırıkmış. Çok güzel. Yalnız bende çakı yok mu? Kayra'yla video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Nasıl? Nasıl gelmedi bu taşlar arkadaşlar? Taşın gelmesi gerek. Taşı taş kazmayla yapabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar benim kafa gidik ocağım varmış. Benim aklım birazcık gidik. Arkadaşlar yapmıştım ya, biliyorum ben çünkü. Buraya da bambu ekmiştim. Büyümüşler. Hani ekilmişler. Bir de buraları ben artık çözeceğim ya. Ben artık kullanmıyorum. Arkadaşlar öyle çok güzel bir evim var sanmayın. Yakıt bu. Girecek olanı bu yani arkadaşlar. Şimdi şuradan ama ekmek yapalım birazcık buğdayla. Nasıl? Bu arkadaşlar ekmek nasıl yapılıyor bilen var mı? Birazcık aktar şöyle. Neyse. Arkadaşlar. Buğday lazım ama buğday yok. Bence buradan yapılıyordur.
Şu buğdayı hayır, hayır. Hiç öyle bakmayın yani, ben çok iyi oynayan bir oyuncu değilim. Yalnız işte alayım, belki işe yarar. Bunu kapatırım. Arkadaşlar dediğim gibi ben bu evi gerçek hayatta yaptım. Görüyorsunuz değil mi? Tarlam var, çiçek bahçem var. Çiftliğim var. Evet, çiftliğimi de unutmayalım arkadaşlar. Ne uğraşırım bu çiftlik için ya. Bu hayvanları toplamak ne kadar zor biliyor musunuz? Ben burada bir ev yapıyordum. Arkadaşlar evime devam edeceğim. Arka tarafta ormanım var. Bakın. Şimdi ben burada ne yaptığımı pek anlamamışım. Bu şarj tahtasını nereden bulacağım onu bile bilmiyorum şu anda. Düşünsenize. Ben galiba buradan devam edecekmişim. Şu anda yeni fark ediyorum bunu arkadaşlar. Yalnız bu yeterli olmaz bize. Bayağı büyük, bayağı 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 büyük bir ev yapıyorum arkadaşlar. Çünkü benim yaratıcıdaki evlerim hep böyle arkadaşlar büyük evler. Böyle bu kadar boyları, yani bundan bile büyük boyları var. Ama ben bekle arkadaşlar, yaratıcıya girmem gerekebilir. Oradan nasıl çıkacağım? Neyse artık. Yapacağız bir şekilde. Burada 1, 2, 3, 7, 9, 10. Ben deneyeyim ya bir. Neyse ben orada kaç tane yapmışım işte. Gelmeye çalışacağım ha. Arkadaşlar Kayra'nın öğrettiği bir taktiği deniyorum lütfen. Şu an arkadaşlar yaptığım en ufak ev bile benim için çok önemli. Sığınak yaparım arkadaşlar ama sığınakla da çok bir şey yapamam yani. Çünkü arkadaşlar küçücük bir yer yani o sığınakta.
Bakalım. Galiba oldu. Aman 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 aman. Eşit görünüyor mu arkadaşlar? Yani şöyle bakınca hatta daha da şey olabilirmiş. Onu öğrendim. Arkadaşlar şimdi bu kadar mı? Son toprağım arkadaşlar. Nasıl ineceğimi bilmiyorum bu arada. İki tane daha koyarım herhalde değil mi ben? Olmadı. Son bir tane daha lazım. Şöyle çıkayım. Biraz daha çıkacağım arkadaşlar. Ama merak etmeyin, ineceğim sonra. Yalnız cam lazım. Öyle bir sorunumuz var. Biraz fazla mı ettim? Evet arkadaşlar, şimdi yavaşça buraları kıracağım, ineceğim. Ben aşağı ineyim, görüşürüz. Evet arkadaşlar. Gece oldu ve gece olduğu için arkadaşlar ben buradayım. İndim ve uyuyorum şu anda. Arkadaşlar ben bir burada biraz beklemeliyim. Neden mi? Çünkü arkadaşlar <coughs> burada beklemem gerekiyor. Bekleyeyim. Ben hemen ekmeğimi yiyeyim. Doydum mu? Doydum. Sandıkta ne var bakalım arkadaşlar. Bir sürü şey var. Evet arkadaşlar, bu orman meyveleri parıldayan meyveler deniyor değil mi ama? <coughs> Çok vardı bunlar bende. Ben de topladım arkadaşlar. Yani 66 tane mi ne var? Çok fazlalar arkadaşlar çünkü. Arkadaşlar şu tasmayı da ben yaratıcı, bakın tasma diyorum size. Yaratıcıdan aldım. Sandığı yaratıcıdan aldım. Bir de çiçekleri yaratıcıdan aldım. Elmas kılıcı, bir de at zırhını yaratıcıdan aldım. Başka hiçbir şeyi, ha bir de şunu yaratıcıdan almıştım. Şunu yaratıcıdan almıştım ama arkadaşlar sandıktakilerin hiçbirini neredeyse kullanmıyorum. İhtiyacım olduğunda bir tane kullanıyorum. Başka kullanmıyorum arkadaşlar. Yedekten dursun diye yapıyorum yani, anladınız mı? Öyle çok şeyim yoktur benim.
Burada da askım var. Ama bence artık çıkabilirim. Ay inşallah köpek bulamayacağım ama kemiğim yok. Balık olabilir bak. Avlanmaya mı çıksam? Arkadaşlar bir karar aldım, avlanmaya çıkıyorum. Bildiğiniz arkadaşlar avlanmaya çıkıyorum. Gerçekten burada çok balık olacağını sanmıyorum bu arada. Ne kadar olursa size göstereyim. Arkadaşlar az önce girdim içeri ve maalesef burada hiç balık dolanmıyor. Balık dolanılan bir yerlere bulmam gerekiyor. Çünkü balıklar dolansın ki arkadaşlar ben yakalayabileyim. Burada hiç balık yok. Cidden niye bir şükür var. Onlar benim taş madenim arkadaşlar. Yani taş kazıyorum ben çok derinlere gitmeden. Diğer taraf karlı. Bir taraf orman yani arkadaşlar, çok değişik bir yerde evim var. Ve şu an cesaret edip buraya giriyorum. Normalde hiç girmem böyle yerlere. Artık seni alayım ben. O iki sığır düştü. Harika. Yalnız tavşan çıktı da benim havucum yok. Ne yapacağız? Belki tarlamda havucum vardır. Tarlaya gidiyorum arkadaşlar. Yağmur yağıyor ya. Canım iyice sıkıldı. Yalnız ben evimi şu tarafta. Maalesef havucum yok. Buğday var arkadaşlar.
Ama arkadaşlar karlarda çok şey oluyor bakın. Ben size bunu söyleyeyim. Tavşan oluyor. Karlı yerlerde ev yaparsanız tavşanınız, havucunuz için havucunuz varsa arkadaşlar tavşanı çok evcilleştirirsiniz. Her yerde tavşan olur çünkü. Ve arkadaşlar nadiren kar yağar böyle Minecraft'ta. <coughs> Bak Kayra bana öyle demişti ve şu anla birlikte arkadaşlar kar yağıyor. O kutup ayısı. Şimdi bize zarar verir biliyor musunuz? Bakalım zarar verecek mi? Vursam mı acaba? Vurmam ya. Bir de bize zarar verecek. Onunla uğraşacağım. Ama arkadaşlar kutup ayısı diyarı olmuş buralar. Tavşan kutup ayısı çok buluyoruz. Bunun sebebi ne acaba? Çok uzaklaşmayacağım çünkü arkadaşlar kar yağıyor. Şimdi evi de bulamam. Ben 740'lara doğru gittim. Yakında bir yerde creeper mi var? Arkadaşlar bir de tüccara vurursanız, öldürürseniz arkadaşlar tüccarı 2 lama kazanırsınız. <coughs> Yani gerçekten bir de tasma kazanırsınız. Size bunu söylemek istiyorum. Diyorum ben burada böyle. Arkadaşlar haritası olan var mı? Bakalım. Şöyle. Bakalım ne tarafa doğru gidiyorum. Arkadaşlar anladığım kadarıyla şu tarafa gitmem gerek. Aa arkadaşlar. Yüksek bir yerden düştüğüm için öldüm, evet.
Şöyle gidersek o tarafa gidelim. Ha tamam anladım. Bir tane boşluk yüksek bir yer vardı, oradan düştüm. Burada ben de bir şey yapmaya uğraşıyorum arkadaşlar. Ne pişirebiliriz? 3 sığır etimiz vardı ama bu biri yeter. Hadi pişersin sen de. Harika arkadaşlar. Bu yakıt alıyor mu? Kırık taş yakıt alamıyor. Etim var. Zehirlenemem yani. Gece oldu mu? Gece olsun artık çünkü uyumak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar.